Merhabalar. Bu bölümde biz bir adet kaydet ve bir adet vazgeç butonu oluşturacağız. Ve bu butonların ilki olan vazgeç butonunu aktif hale getirerek eğer kullanıcı vazgeçerse default olarak görünen şu ekrana tekrardan dönmesini isteyeceğiz. Tabi bunu yine Ajax request ile gerçekleştireceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak bizim kaydet ve vazgeç butonlarının dizayn edilme işlemi var. Bunları olduğu gibi alıyorum ben. Şöyle bunu arkadaşlar edit form'a getiriyorum. En altına şu şekilde import ediyorum. Ne yaptım? Bir form group daha oluşturdum. Ve bunun içine iki tane href tag'i koydum. Bunlardan birisi kaydet, birisi vazgeç oldu. Form group float right dedim. Bu float right ne oluyor? Hemen ona bakalım. Şöyle lokalimi hemen ayağa kaldırıyorum. Düzenle dediğim zaman bakın en altta iki tane buton çıktı. Birisi kaydet, birisi vazgeç. Vazgeçe bastığımız zaman biz geriye döneceğiz. Şu an bu iki buton pasif bir şekilde yerinde duruyor. Daha sonra burada ne demişiz? Retrieve view'una müdahale edelim. İlk olarak user modeli içine bir adet property tanımlayalım. Kullanıcı bilgilerini de buradan alalım. Daha sonra retrieve view'una tekrar çağıralım demiş. Şimdi bu şu demek. Biz arkadaşlar birazdan göreceğiz ki buraya hem normal şu şekilde erişiyoruz. Böyle erişiyoruz. Ama bir de bundan sonra Ajax request ile birlikte de erişeceğimiz için iki farklı parçada yapmak istedik. Ki zaten tek bunlar için değil, tek Ajax ve normal request için değil. İleride şurada da kullanacağız biz bu tabi birazdan oluşturacağımız metodu. Tekrar tekrar çağırmak yerine hepsini bir yerden tanımlamak adına böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bunu alıyorum. Olduğu gibi aldım. Daha sonra user modelinin içine geldim. Property property diye bir tanımlama yaptım. Daha sonra def info dedim. Burada her bir user nesnesi şu an self olduğu için her birini self'e çeviriyorum gördüğüm user değerlerini. Çünkü zaten user nesnesinin class'ının içindeyiz şu an.
Daha sonra bakın alt üstünü çiziyor. Çünkü bu bir get properties olduğu için geriye bizden değer dönmesini istiyor ve değer dönüyoruz. Görüldüğü gibi değerimizde döndük. Buraya geliyoruz tekrardan. Şuraya user artı context hata veriyor. User nokta info dediğim zaman hatanın ortadan kalkacağını göreceğiz. Ne oldu? Artık şuradan geriye context'i return ettiğimiz için direkt user.info dememiz yetiyor. Bakalım bir hatamız var mı? Reload etti. Çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi herhangi bir hatamız yok. O zaman devam edebiliriz. Retrieve view'una müdahale ettik. Daha sonra burada farklı bir konuyla alakası olmasa da yine ihtiyacımız olabileceğini düşündüğüm bir decorator kullanacağız. Bu decorator require http methods decorator'ı ne yapıyor? Bizim tanımladığımız HTTP metotlar dışında ilgili endpoint'e request atılmasına izin vermiyor. Tam olarak bunu yapıyor. Require HTTP methods decorator'ımı çağırıyorum. Ve bizden bakın bir request metot listi istiyor. Ben de diyorum ki bu metot sadece get üzerinde işlem yapılacak. Post, put, delete gibi işlemleri bulundurmayacak diyorum. Bu şekilde bizim yerimize korumayı gerçekleştiriyor. Zaten farklı bir request ile gelmek isterse, farklı bir metod ile gelmek isterse de method not allowed hatasını alacaktır. Devam edelim. Burada bizim bir vazgeç butonumuz vardı ya. Şimdi yavaş yavaş client'a tekrardan dönüyoruz. Vazgeç butonunun click event'ını aktif hale getirelim ve bir adet ID tanımlayalım demişim. Bu ID de user update cancel butonu olsun demişiz. Hemen gidelim. Neredeydi o? Burası değil. Edit'teydi. Includes edit form'a geldim. Burada bir ID tanımlıyorum vazgeç butonuma. User update cancel buton diye bir ID tanımladım. Daha sonra bütün JavaScript jQuery kodlarımı, user ile ilgili olanları retrieve bölümünde yazıyordum bilindiği gibi. Şimdi burada todo'yu yine takip edelim. İlk olarak size şunu göstereceğim ve çalışmayacağını göreceğiz. Bilmeyenler için gerçekten çok sıkıntılı süreçler geçirebilir. Hani kendi bir de hatayı ifade etmekte de zorlanılabilir böyle durumlarda. Onun için ilk olarak çalışmayacak halini göstereceğim. Daha sonra çalışır halini aşağıda uygulayacağız. Şöyle ki bunu alıyorum. User retrieve'in altına geldim. Dolar, şuraya noktalı virgülümü koyuyorum ve başına diyezimi de koyuyorum. Nokta click diyorum.
Function e diyorum. E nokta prevent default ile link halini iptal ediyorum ve console.log ile selam yazdırmak istiyorum. Bakalım çalışacak mı? Kendini renderlasın. Şimdi ilk olarak düzenle diyorum. Düzenle dedim, form geldi. Bakalım vazgeç butonumuz çalışacak mı? Konsola geldim. Vazgeç dedim. Bakın çalışmadı. Yine tıkladım. Yine çalışmadı. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Biz bu sayfayı yüklediğimiz süreçte böyle bir buton yok. Daha sonra düzenle diyorum. Düzenle dediğim zaman bu buton, bu sayfa karşımıza yeni çıkıyor. Yani DOM yüklendikten sonra karşımıza çıkıyor. Bundan dolayı da direkt Retrieve Edit Form Click işlemiyle, pardon, User Update Cancel Button Click işlemiyle gerçekleştiremiyorum bu işlemi. Aynısı birazdan göreceğiz, düzenle butonu için de karşımıza çıkacak. Çünkü yeni bir sayfa getirdiğimiz için mevcut olan sayfanın üzerine, yani şu ID user container HTML'in kapsadığı değerleri kaldırıyoruz. Yerine yeni değerleri eklediğimiz için ve bu yeni değerler de sistem tarafından, DOM tarafından tanımlanmıyor. Bunu ifade edebilmek için de şöyle bir yaklaşım kullanıyoruz. Dolar dolar this diyorum. Bu this dediğimiz şey DOM'un, bu mevcut sayfanın kendisi arkadaşlar. This nokta on diyorum. Types var görüldüğü gibi. Types click. Hangi selektör benden bir şey seçmemi istiyor. Neresi olacağı zaten belli. Hangi butonun etkileneceği belli. User update cancel. Daha sonra function'ımı tanımlıyorum. E nokta prevent default diyorum. Console nokta log selam diyorum. Ve bakalım olmuş mu? Kaç dakika olmuş bu arada? 8 dakika, çok güzel. Düzenle diyorum. Geldim. Inspect diyorum. Console. Vazgeç diyorum. Bakın butona tıkladığım zaman görüldüğü gibi çalışıyor. Ama az önce çalışmamıştı. Bu burada dursun. Şimdi devam edelim. Ne yaptık? Nasıl çalıştığından bahsettik. Daha sonra şimdi burada artık bizim vazgeç dediğimizde görünecek ekranımızın tanımlanması işlemlerini gerçekleştireceğiz. Onun için Şimdi ben bu butona tıkladığım zaman bir Ajax request'i gerçekleştireceğim ve kullanıcının şu ekrandaki şu içteki bilgilerini getireceğim. Bunlar nerede barınıyordu? Bu bilgiler includes retrieve HTML'inde. Dünkü gibi nasıl for edit form'u getirdiysem retrieve HTML'de bu şekilde getirmeyi hedefleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için ilk olarak şöyle ki burada iki adet yöntemimizi kullanacağız. Bir normal HTTP request ile gerçekleştirdiğimiz, bir de Ajax request ile. Çünkü biz bu işlemi gerçekleştirdiğimiz zaman direkt bakın hangi URL'e gidiyoruz, endpoint'e gidiyoruz. Şuradaki endpoint'e gidiyoruz. Aynı şekilde Ajax isteğiyle de bunu gerçekleştireceğim. Yani Ajax isteğiyle de bu URL'e gitmesini isteyeceğim. Fakat geriye bu şekilde değil de JSON response döndürmek isteyeceğim. Onun için bunu birbirinden ayırmak için ne yapmam lazım? Birisinin Ajax request'i olup olmadığını incelemem lazım. Onun için if diyorum, request nokta is Ajax diye kontrol etmem gerekiyor. Is Ajax mı diye kontrol ediyorum. Bu şunu gerçekleştiriyor. Yapılan isteğin Ajax request'i olup olmadığını bize sunuyor arkadaşlar. Peki bunu gerçekleştirdikten sonra hemen altına şurada user retrieve diyoruz. Hemen inceleyeceğiz beraber. User retrieve dedim. Bu buradan dönen, yani değişkene aktarıyorum bunu. Ne yapıyor? User includes retrieve HTML'ine. Bakın tüm bu ilgi alanları, bilgiler, username, bilmem neler, bilmem nelerin bulunduğu yerler. Yani kişisel bilgilerimizin bulunduğu yerler. Bunu ne yaptım? Yine bakın user.info'dan aldım. Ve bir request ataması gerçekleştirdim. Neden request ataması gerçekleştirdiğimi soracak olursanız da şurada burada retrieve HTML'de bakın buna burada gerek var mı? Evet, burada şunun için gerek var bakın. Request.user.username'i kullandığım için arkadaşlar burada request parametresine ihtiyacım var. Bunu unutmayalım. Çünkü eğer bunu kullanmazsak hata verecek. Daha sonra ikinci adım olarak da benim bu işlenmiş HTML'i string'e çevirmiş halini forma aktarmam, client tarafına aktarmam lazım ki ben bunu kullanayım. Bunun için de geliyorum. Şu şekilde bu tanımlamayı yaptım. Şimdi backend tarafımız hazır. Ama bizim client tarafımız, yani istek gerçekleşme evresi daha hazırlanmadı. Onun için yine devam edelim. Ne yaptık? Burası tamam. Require HTTP metotlarımızı da belirledik. Şimdi cancel butonuna istek atacağı URL'i belirleyelim demişiz. Neredeydi bizim cancel butonumuz? Görüldüğü gibi buradaydı. Href'ine geliyorum bu sefer ben. Href'ini kullanacağım. Bir öncekinde hatırlarsanız şurada bakın edit URL demişim. Aslında href'ini kullanabilirdim bunun da. Bu sefer böyle bir değişiklik olsun.
Geldim. Vazgeç butonuna basınca ne olacak? Bizim retrieve sayfasına yönlenmesini, yani retrieve bilgilerini getirmesini isteyeceğiz, değil mi? Bunun için retrieve'e gittim. Request nokta user nokta user name dedim. Bakalım şimdi. Düzenle dediğim zaman, bakın düzenle dedim. Vazgeç butonunun üstüne geldim. Bakın zaten solda köşede çıktı. Bir de inspect diyelim. Bakın görüldüğü gibi user Ozan Teoman 1 geldi. Tamam. Devam edelim buradan. Daha sonra son adım olarak JavaScript'ini aktif hale getirelim arkadaşlar. Bunun için geliyorum user retrieve'ıma. Var dolar this diyorum. Dolar this dedim. Yani bu tıkladığım user update cancel butonunun içindeyim. Var dolar URL dedim. Dolar this nokta attribute, bu sefer href tag'inden, href attribute'ünden arkadaşlar bu özelliği alıyorum. Daha sonra dolar get JSON URL ile URL'imi belirliyorum. Dolar dolar URL. Daha sonra parametre göndermiyorum. Function'ımı tanımlıyorum. Data, status, bir de şu en sondaki değeri yazıyoruz. JQ XGR diye. Sonra bakalım bize response olarak ne dönüyormuş. Onu bir inceleyelim. Inspect diyorum. Düzenle diyorum. Konsolumu açtım. Vazgeç butonuna bastığım zaman bakın ne yaptı? Benim için gitti. Şuraya uğradı arkadaşlar. Buraya erişti ve buradan geriye return JSON response döndü. Bakın zaten en son altta da şurada görebiliyorsunuz o isteği attığımı. Hatta bir daha vazgeç dedim. Bakın bir daha gitti. Görüldüğü gibi. Ve Ajax request olduğunu anlıyor ve buradan geri kırılmasını ve geriye response döndürmesini istediğim için response döndürüyor. Devam edelim. Son olarak son iki adımımız kaldı. Şimdi ne oldu? Artık datayı getirdik, değil mi? Client'tan aldık. Ama şunu yapmamız lazım. Bu gelen datayı dolar this closest en yakın user container'ıma HTML'ine Data nokta neydi onun adı? Data nokta user retrieve'ımı basmasını isteyeceğim. Nerede? User retrieve HTML. Bu kadar arkadaşlar. Bakalım. Başarılı olduk mu olmadık mı? Görelim. Düzenle dedim. Vazgeç dedim. Düzenle dedim. Gitmedi. Niye gitmedi acaba? Bakın, aynı vazgeç butonundaki gibi şu ekran, şu içindeki HTML, yani şuradaki retrieve, edit, retrieve tekrardan oluştuğu için ve bizim video, dersin başında tanımladığımız retrieve edit form click on üzerinden kullanılmamış. On argümanıyla kullanılmamış. Hemen bunu düzeltelim. Dolar this nokta on diyorum. Types click. Daha sonra retrieve edit form diyorum. Function e diyorum ve şurayı olduğu gibi alıyorum arkadaşlar. Ve en sonunda da bunu siliyorum. Şimdi tekrardan bakalım. Düzenle diyorum. Bakalım bir yerde bir hata mı yaptık? <clears throat> Inspect. Düzenle dedim, olmadı. Bir daha bakalım. Hemen inceleyelim bir hatamız nerede? This on click retrieve edit form. Hemen ben vakit kaybetmeden durdurayım arkadaşlar. Tamam, hatayı buldum. Hata şu arkadaşlar. Yanlış isim yazmışım. Retrieve edit from yazmışım arkadaşlar. Form yazacağıma. Hemen şimdi tekrar test edelim. Düzenle diyorum. Görüldüğü gibi geldi. Vazgeç diyorum. Görüldüğü gibi geldi. Düzenle diyorum. Görüldüğü gibi geldi. Vazgeç diyorum. Görüldüğü gibi tekrardan geldi. Bundan sonraki adımda ne yapacağız? Kaydet butonuyla kaydedeceğiz. Verilerimiz aslında yine gidip güncel halini getirecek. Fakat DB'ye kaydedilmiş şekilde gelecek. Biz şu an sadece düzenle ve vazgeç ile get işlemleri gerçekleştiriyoruz. Birisi Ozan bu edit endpoint'ine gidiyor. Birisi de Ozan Teoman 1 endpoint'ine, yani birisi retrieve, birisi edit endpoint'ine gidiyor. Bu şekilde bir sonraki derste görüşmek üzere.